Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nereden geldik?
Konya.
Yaş kaç abi?
39.
Hazır mısın değişime?
Her zaman.
O zaman başlıyoruz abi.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Abim nasıl buldun?
Of Ali, ben gençleştim kardeşim ya.
Efendim abi. <laughs> Abi güle güle kullan.
10 sene attı sanki, baksana.
İnşallah yengem ev alır abi saçla.
Tanıyabilecek mi ki acaba?
<laughs> Tanıyor işte, o yüzden diyorum ya abi.
Çocukların tepkisini çok merak ediyorum.
Abi ev almayanlar olmuş yani, bilgin olsun.
Allah'ını seversen. Sen kimsin diye gönder.
Vallahi bak <laughs> sen kimsin diye almayanlar olmuş.
Ama eline koluna sağlık.
Abi güle güle kullan. Çocuklar genelde hoşuna gidiyor ama.
İşte özellikle kızımın tepkisini çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. İnşallah görürüz, <laughs> bakarız.
Video çekip atarım sana.
Tamam abi. Görüşürüz abi.
Eline koluna sağlık.
Saatler olsun, güle güle kullan. Görüşürüz.
Eyvallah, sağ olasın.